Ultrasonik rinoplasti denilen ya da piezo denilen rinoplastiyi neden kullanıyoruz? Ee, Piezo dediğimiz cihaz aslında burnumuzun nazal kemik dediğimiz kemik kısmını şekillendirmede kullanılan bir alet. Bu da bize bazı avantajlar sağladığına inanıyorum ben. Özellikle istediğimiz kesileri sağlayabiliyoruz bu şekilde. İstediğimiz yerden kemikleri kesebiliyoruz. İstediğimiz şekilde kesebiliyoruz. Travmatik kırık burunlarda özellikle bu çok işimize yarıyor. Aynı zamanda daha önce ameliyat olmuş hastalarda aynı kesi kırık hattından ya da aynı kesi hattından kesi yapmamak için istediğimiz yerden kesi yapmamıza olanak sağlıyor. Ee, piezo dediğimiz alet bana göre daha az ağrıya neden oluyor ve daha az morluğa neden oluyor. Bunlar benim için avantajlı olduğu için daha çok bunu tercih etmeyi öngörüyorum.